Kapat kamerayı. Şu anda Rathausmarkt Meydanı'ndan Elbe Express olarak canlı yayındayız. Geçtiğimiz haftalarda U-Bahn'lar ve otobüsler genel grevdeydi. Bugün de Verdi'ye bağlı sağlık çalışanları ve Kitalar grevdeler. Yaklaşık 1000'i aşkın insan Rathaus Meydanı'nda toplandı ve çalışanlar daha iyi çalışma şartları için genel grevdeler. Bugünkü konuğumuz Asklepios Rissen Hastanesi'nden sağlık çalışanı ve aynı zamanda sendikacı olan Ali Akdemir. Ali abi, ne söylemek istersin bugüne ilişkin? Sen de bir sağlık çalışanı ve sendikacısın ayrıca.
Teşekkür ederim. Böyle bir imkanı sunduğun için. Bugün Hamburg Eyalet Meclisi'nin önünde Rathaus olarak bilinen ikinci uyarı grevinde sağlık çalışanları. Sizlerin de bildiği üzere süren toplu iş sözleşmeleri işverenin uzlaşmaz tutumu yüzünden çıkmaza girdi ve kamu çalışanları değişik iş kollarında, değişik günlerde uyarı grevlerine başladı. Bundan yaklaşık 2 hafta önce de yapmıştık birincisini. Bugün ikincisi gerçekleşiyor. Bugün ben de bir iş yerinden temsilcisi ve sendikacı olarak bugün buradayım. Gazeteci kimliğimin dışında ama gazeteci olarak da görevimi burada yerine getiriyorum. Bizim taleplerimiz işverenden toplu iş sözleşmelerinde 12 ay süreyle 4,8 oranında yaklaşık en az 150 euro ücret zam talebimiz vardı. Ayrıca öğrenciler ve praktikum yapanlar için de iş yerlerinde 100 euro talebi vardı. Ayrıca 12 ay boyunca üniversiteli olup değişik iş kollarında kamuya ait öğrenim gören, praktikum yapan üniversite öğrencilerinin de haklarının toplu iş sözleşmesiyle korumaya alınmasını talep ediyorduk. İşveren bu taleplerimizi kabul etmedi ve biz bugün burada uyarı greviyle işçilerin haklarının alabileceklerini, bu uyarı önümüzdeki ayın 22'sinde 23'ünde toplu iş sözleşmeleri devam edecek. Eğer sonuç alınamazsa bu grevler daha yüksek boyutlara taşınacak ve gücümüzü göstereceğiz. Halkımızın da insanların, kamu çalışanlarının bu grevlerini, haklarını almak için ekmek, iş ekmek mücadelesini verdikleri bu haklarını anlayışla ve hoşgörüyle karşılamalarını rica ediyoruz.
Einsortieren, den wir von hier gleich beginnen in Richtung Besenbinderhof.
Biliyorsunuz bugün pandemi koşullarında burada 800 kişilik bir izin alındı.
Am Besenbinderhof können diejenigen, die ihre Streikgelderfassung noch nicht erledigt haben, das tun.
Aynı anda Gänsemarkt'ta da 300 kişilik bir uyarı grevi mitingi yapılıyor.
Ihr kennt das vom letzten Mal, die meisten von euch, dort gibt es dann ein geordnetes Schlange stehen.
İnanıyorum ki bu mitinglerden sonuç alınacak.
Wir werden gleich da vorne auf der Mönckebergstraße beginnen und uns
Böyle bir imkanı sunduğunuz için de teşekkür ediyoruz. Sesimizi duyurduğunuz için.
Çok teşekkürler Ali abi.
hinter dem Fahrzeug, das ist unser Verdi-Aktionsfahrzeug,
Bugünkü diğer konuğumuz işte Hamburg Sol Parti Milletvekili Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız özellikle işçilerle ilgili yaptığı çalışmalarla ön plana çıkıyor. Ve özellikle Mehmet Yıldız Kitalı alanında da büyük çalışmalar yürüttü. Mehmet abi, ne söylemek istersin?
Zu einer anderthalb Meter Abstand.
Birincisi işçilerin haklı grevini destekliyoruz.
Dazu
Pandemi dönemi şunu gösterdi, kriz dönemi kamu alanı ne kadar önemli olduğunu, sağlık alanı ne kadar önemli olduğunu, kreşlerin ne kadar önemli olduğunu, orada çalışan emekçileri bu dönemde çok iyi iş yaptınız diye sadece övmek değil, aynı zamanda orada çalışan emekçilerin haklı talebini yürürlüğe koymaktır.
und mein Kollege André und mein Kollege Christian da vorne die Einladung begleiten. Ich werde von hier vorne von der Bühne aus immer ansagen, wenn sich wieder 100 Leute dort hinten in Bewegung setzen können. Es hat sich ja auch schon ein bisschen ausgedünnt hier.
Bu alanın bir bütün finansmanı hükümetler tarafından yapılmaktadır.
Unter normalen Umständen würden wir das schade finden, aber unter den Corona-Umständen ist das natürlich auch ein Zeichen von Umsicht.
Bir yanda korona krizi dönemi 600 milyardan fazla büyük sermaye gruplarına ayrılırken, özellikle bugün işçi ve emekçilerin, kamu emekçilerin, sağlık emekçilerin, kreş emekçilerin bugünkü en haklı talebi olan %4,8 ücret yükseltilmesi, yani en az 150 euro yükseltilmesinin bizzat daha işverenler tarafı, yani bu hükümet olmak üzere, hükümetler olmak üzere daha bir öneri getirerek bu soruna bir çözüm bulmamaları kadar utanç bir şey yoktur.
Ich finde, das will ich auch nochmal sagen, einfach aus der Sicht derjenigen, die das hier organisieren. Ihr seid total großartig mit diesen ganzen Auflagen umgegangen und ihr zeigt jedenfalls deutlich mehr Verantwortungsbewusstsein und Umsicht, als wir es bei den Arbeitgebern gerade erleben. Ich möchte mich auch nochmal bei den Ordnerinnen und Ordnern bedanken, die hier heute keinen ganz dankbaren Job hatten, den haben sie aber ehrenamtlich und ganz hervorragend geleistet.
Bundan dolayı da herkesin, işçi ve emekçilerin kendilerinin sağlığını, kreşlerde çocuklarına sahip çıkanların, toplu taşımada bizleri taşıyan emekçilerin, onlar ve özellikle devlet kurumlarında görev yapan emekçilerin bu haklı taleplerine destek olup ve hükümetler bu talebi yürürlüğe koyması.
Vielen, vielen, vielen Dank. Ohne euch können wir das hier nicht tun. Und auch in den kommenden Tagen werden ehrenamtliche Ordnerinnen und Ordner das Rückgrat unserer Kundgebungen sein.
Bundan dolayı bugün burada dayanışma için buradayız ve arkadaşlarım dilerim en kısa dönemde bu talepleri sendikaların, hükümetler tarafından cevap verilir ve bir sonuç alırlar.
Das ist wirklich unglaublich, ja, großartig. So, wir fangen jetzt an. Ich bitte,
Peki, çok teşekkür ediyorum Mehmet abi. Evet Sayın Elbe Express okuyucuları. Bugün burada devam eden grev yavaş yavaş son bulmaya başladı. Greve katılanlar yavaş yavaş meydanı boşaltmaya başladılar.
ich habe nochmal den Hinweis bekommen, liebe Ordnerinnen und Ordner, ich hätte euch quasi eben entlassen.
Elbe Express olarak sağlık çalışanları ve emekçilerin yanında olduğunu bildiriyoruz.
Das wäre dann der letzte Schritt und jetzt
Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Ordner während des Demo-Zuges.